E, Güneysu neticede küçük bir ilçe. Nüfusu sekiz bin beş yüz, köylerle beraber on dört on beş bin ama reel olarak oturulan nüfus on bir bin on iki bin civarında. Mevcut olan hastanemiz e, bu konuda bize yeterli değildi. E, bir tane diş doktorumuz, bir tane dahiliyecimiz, e, bir tane de çocuk doktorumuz var burada. Ama e, dört tane de aile hekimimiz var. Bununla alakalı biz yaklaşık dört yıl önce kadar Cumhurbaşkanımıza biz konuyu aktardık. Hastanemizin fiziki şartları yetersiz olduğundan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız da sağ olsun sağlık ve eğitim konusunda çok hassas. Bu konularda bir talep geldiği zaman kesinlikle duyarsız kalmıyor. İlgili birimlere talimatı verdi ve Şubat'ın sonuna doğru açılmasını öngörüyoruz. Güzel ciddi bir hastanemiz Güneysu'ya kazandırılmış oldu. Burada hem devlet hastanesi var, ilçe hastanesi, hem de ruh ve sinir hastalıkları merkezi olacak burada araştırmaya bağlı olarak. Bu ruh ve sinir hastalıkları merkezi e, Güneysu'yla alakalı değil, bölgenin ihtiyacı görecek bir hastane. Bu çok ciddi bir ihtiyaç ve bölgeye hitap eden böyle bir hastane Çaykara'da vardı. O da çok eski. E, İnşallah bu hastanemiz bu anlamda Rize'nin ihtiyacını tam anlamıyla karşılayacak, bölgeye de destek verecek.